Aleyküm agalarım. AD carry rolünde Ezreal oynuyoruz. İrelia'mız var. İrelia'mız Buffalo güzel. Zyra'da Ignite var ve Electrocute girmiş. Ona biraz dikkatli olmalıyım. Bakalım nasıl maç bizi bekliyor. <clears throat> Hemen ürünlerimizi göstereyim. Bizi biraz geç atmış oyuna. Mana veren nerede? Mana verenin ufak manasıyla başlayacağım. Hemen şöyle ürünlerimi göstereyim. Ürünlerim şöyle. Mana verenden şunu finishleyip BS bota gideceğim buradan. Çizmeden BS bot. Çalıda mı bekliyor? Aynen öyle. Bizim çalıda bekliyormuş. Pıt pıt pıt. Şöyle bir tane totem atacağım. O çalıyı çok kullanıyorlar. Abi o minyon kaçmaz değil mi? Aynen. Güzel. Şunu ben önceden alabilir miyim minyon yetişmeden? Yok, her türlü minyon yetiş. Fix lane push'u veriyorlar ya. Jhin Zyra hızlı pushlayabiliyor lane'i. Veriyorlar fix. Manası bitti bu arada. Ben onun kafasına bile atlarım yani. O Zyra'sı yetişmiş. Biraz dikkatli. Manası bitti. Bu sefer de Jhin'in manası bitti. Sorakam'ın da manası bitmiş ya. Zyra manasını fullemeden base'den dönmüş bu arada. <clears throat> O Q'yu görmediniz. <clears throat> Biraz Master 20 damgalarda biraz stack kaldık ya. Seri bir reset de base bozmaya mı gelecek, lane freeze'e mi oynayacak? Ben oynamayacağım ya. Base'imi freeze'liyorsa da bozmayacağım. Ki Lilia da oraya geliyormuş bak. Abi saldırı gücü değil ama. Aslında biraz beklesem 50 go yok ya, çık çık. Lane push'u verirler bana o sırada. Koydun oğlum QW ulti. Niye öyle bir şey yapmadı Lee Sin? Lan QW ulti dümdüz teklemişti Jhin'i bu arada. Biz kullanmayacağım ultimi şu anda ya. Şu farmlara biraz daha şey yapayım mı? Bir tur daha reset alırız. Ultimi kullanıp base bozabilirdim. Onu düşünüyordum da. BS bot bitiyor diye pingleyeyim. Direkt üçlü finish'ine gideceğim. Üçlü finish oynayacağız direkt buradan sonra. Şöyle bir ulti yolladım. Flash attı. Pıt. Tertemiz. Ne yaptı o? O bir şey yapmamış. Biz ölmüşüz. Susturdayken direkt kafasına atlayayım dedim de çocuk E'yi ultiyi koydu. Jhin W koydu. Benim char böyle tıkandı resmen ya. Koy kanka ultiyi. Lan direkt ulti koysa. Direkt ulti koysa. Lee Sin yavaş oynuyor ya. Direkt ulti koysa sektirecek bu arada Zyra'ya. Hah bak burayı çok güzel oynadı ama Q'yle gitti, vurduğu gibi flash attı. Kanka yapmayın onu. Yapmayın onu. Onu yapmayın ama. Kaçırttın o minyonu sonuç olarak bana. Onu yapma ama yani. Niye yaptın ki onu? Tilt oluyor. Birazdan bu adamlar oyunu benim üstüme yıksa ki bence yıkacaklar. Yani yüksek elo'da benim üstüme oyun yıkmayan takım çok nadir. Zaten üstüme oyunu yıkmazlarsa ben video çıkartıyorum. Yıkarlarsa çıkartamıyor. Kanka sen de ne kansersin ama be. Yemin ediyorum kanser ettin beni. Ne Zyra'ymış, skill'leri de bitmiyor çocuğun ya. Bunu da kesebiliriz. De. Neyse. E'den slow attı ya. Duruyorsa kulede alabiliriz yani, burada duruyorsa. Çıkmayı tercih etmiş bir tür. Bizim çocuk ejderi zaten alıyor Lee Sin. Bir tane W'lu vurup kaçarım buradan ya. Pıt. Çıkacağım ben buradan ya. Base alayım ne. <clears throat> İkisine birden vurduk, ultiyi güzel. Zyra aşırı tilt edici ya. Çocuğun skill'leri hiç mi bitmiyor? BS bot falan da almamış bak. Bitmiyor çocuğun skill'leri ya. Durmadan skill spamlıyor çocuk. D'si bir daha döndü. Ultim yok bu arada. Ultim olsa o şeyi görüyorum da Riven'ı belki yollardım, denerdim bir şeyler de. Gerek yok, ölmeyecek zaten ultim artık. Oo hayır, ananı avradını. Öldüm ki. Kanka adama Q auto falan atacağına dümdüz önümde dursaydın ya, kurbanın oldum. Sen de öldün. Tiltçar ya, Zyra buff'lı mı? Ben bir buff nerf göremedim Zyra'ya da yani. Tek başına bot lane'i taşıyor şu anda. Kule gitti. Tek başına Zyra taşıyor bu arada bot lane'i. Şöyle bu ulti de geriye, acaba geriye mi deneseydim daha da? Jhin'e çarptı da. Aa Jhin'e değil lan, Zyra'ya çarpmış zaten. Ben Jhin'e doğru gidiyor sandım ulti. Öldü ya. Gereksiz flash, gereksiz flash, öldüğün gün gibi belliydi de. Neyse. Şöyle ben de bir ulti yollayayım Zed'e doğru. Bir tık sola doğru yolladım da. Öldü bile ya. Osurluklu Vlad. Değişik. Osurluk buff'lı aslında da. Flash yok. Zyra flash. Önünde durayım da çocuğun. Sonuncuyu doşlamak istedim anasını satayım. Sonuncuyu da çocuk bana atmış zaten. Onu çalsam aslında güzel can yenilerdim de. Zyra'nın flash'ını pinkleyeyim. Abi öldüm büyük ihtimalle. Güzel flash attım.
İrelia ölecek birazdan bence. Ona döndüler. Birini kesti. Zed'in canı az da. Ben oraya yönelmeyi düşünmüyorum şahsen. Mid pushlayacağım seri. Ultisi yok İrelia'nın, kesebilirler aslında da. Rakip de korkak oynuyor. Buff'lı diye mi acaba? Soraka iyi yetişti oraya. Mid'i açtım ben. Şöyle bir ulti yollasam. Şeyiz. Lilia'nın şu blues'unu alabilirsek aşırı güzel olur. Bana doğru gelsin diye vurayım da gelmiyor. Kurtlarında değilmiş ya, Lilia'ya attım da Lilia orada görünüyormuş. Üst üste bindiler diye map'ten göremedim herhalde. Riven'dan bir flash engage ve öldünüz mü? Öyle bir şeyler bekliyor. Oo. Orayı izliyordum ya. Resetsizim bir de. Flash Ignite'ını ping diyeyim. Adamın ilk burst kombosunu atabilseydim ölmediler orada. Soraka Vlad kanserliyor sanırsam da. <clears throat> Güzel. Okey. Ent. Birebir takas oldu orası da. Lee Sin ona tek atabilirsin kanka. Yani kanka ilk önce ona tek atmayı denemek varken Lee Sin kötü ya. Orada var ya Lilia'ya direkt şu karanlıktan QW ulti Q tek atacaksın kanka, yani Lilia'ya ağır counter'sın. Lee Sin Lilia'ya ağır counter'ı bu arada, yani hard counter. Direkt tek atıyor Lilia'ya. Benim bir Zhonya çekmem lazım bu maça bu arada. QSS de olabilir de. Ses de olabilir ya. Ulti atarsam belki Zyra geriye bir tur çekildiğinde Jhin'e çarptı. Ben kuleye vurmaya devam edeceğim. Kuleye oynayacağım şu anda. Takıma çok güvenmiyorum. Gold farmlıyoruz. Sağa sola bakıyoruz. Yaptığımız bütün hareketleri var. Takım da ölmüyor. Alıyor oraları. Mükemmel oluyor yani. Güzel, bu düştü.
Exhaust koydum kanka buna, bu hiçbir şey yapamaz. Kes bunu. Temiz. Öl bakayım orada Zed'cik. Ah güzel oynadım da çıkmadı. Lilia flash atabilir bu arada. E'sine direkt şey koydum da. Güzel Lee Sin onu aldı. Zyra'nın E'sine flash attım. Geçip ona vurabilmek için. Okey. Seri bir reset alalım. Jhin öldü. <laughs> Abi ya ultiye bak. Komutan Logar göremiyorum efendim. Ne alabiliriz burada? Çok mahvolmuşluk değil de mahvolmuş buff'lı da çekelim ya. Çok can kasmayacaklar aslında. Ama çekelim, bizim de can çalmamız olur. Bu arada Vadiyaran alırdım normalde bu maça da Vadiyaran'ı kaldırmışlar. Alamıyoruz belirli bir müddetliğine. Onu ayarlayacaklar mı, ne yapacaklar tam emin değilim. Şöyle. Acaba base'e mi deneseydim? Ama çocuk base atmamış zaten. Canı çok az bu arada. Hiçbir şey yapamaz. <laughs> Ölüşe bak. Abi. Keşke Zhonya basmasaymışım bu arada. E yetişmedi dedim. Zhonya basayım dedim. Kanka can varsa ölmem ya. Oh. Zed'in canı bir. Çok kötü oynadım bu arada bu fight'ı. Bu fight'ı çok çok daha iyi oynayabilirdim. <laughs> Öldü Zed de ultimize. Zyra'nın E'si yok bu arada yakalarsam. La oğlum Q'ma gelmişti lan zaten o ki. Gereksiz kick attın. Neyse. Korktu belki de, bana güvenmiyor olabilir yani. İkimiz de solo queue oyuncusuyuz. Duo falan değiliz. Dur şeyin Soraka'nın önünde durayım ya. Soraka zaten beni fırlar. Birinin vari yani alıp gelmesi lazım. O isim büyük ihtimalle İrelia olması lazım ama gitmiyor çocuk. Yani Soraka bizi canlayacak. Ben Pog'um. Vlad taşıyacak zaten. Lee Sin belki alabilirdi. Ama onun içinde ejder çıkıyor. Ha, ne oldu? Lan? Aman ne? Aman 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 aman. Kanka sen de amma inat ettin Zed beni keseceğim diye. Tilt mi oldun ne anlamıyorum ama. Kesemedi bu arada. O kesmiş lan. Ultim 3, 2, 1 hadi hadi hadi. Yetişecek mi ona? Yetişmiş bile Beyze ya. 20 saniyesi kaldı.
Hay senin Zyra böceklerine ya. Çok tilt edici. Bir flash mulash yiyebilirim kafama. Manamı da bayağı bir harcadım. Vlad birini kesti oradan. Ya biraz daha ileri atmalıydım. Kaydıramadım bu arada. Evet, biraz daha ileri atmalıydım. Belki de tekerdim de elimi kaydıramadım ya. Onu da mı kestin lan? Bir şey diyeyim mi? Kesti, aynen öyle. W'su döndü. Ama nanaysın artık. Burada ne alabiliriz? Düşünüyorum. Baba buraya bir Navori ya. Navori nerede? Navori'yi bulamıyorum. Buldum. Bir de hani kritik oranımız düşük olacak da kritik denk getirdiğimizde E'miz W'muz sürekli dönecek ya. Kırılganlar biraz da yani böyle eritecek itemlere çok da ihtiyacım yok. Can çalmaları da o kadar yüksek değil. Soraka'yı arkadan avlamak istiyor. Ben bir şey diyeyim, ben yine side'a çıkayım. Çok fazla midde poglayacağım diye vakit geçiriyorum. Ben yine side'a çıkayım. Aynen öyle. Şuradaki inhibitor de gelsin. Zaten öndeyiz. Güzel flash yok. But. Jhin ölmedi de ben kuleye vurmaya devam edeceğim. Minyon bitiyor. Bitmesine rağmen aldık, okey. Kuleye şuradan inceden bir fokus atsam bitmez mi acaba ya? Slow yesin diye exhaust attım bu arada. Abi ben ölüyorum ya. Çıkacağım ben buradan. Vlad aldı onu, bir şey diyeyim mi? Ah be, çok yakındı. Çok yakındı. Tüm takım ölmüş, bir tek ben kaldım. Şimdi burada ne alabiliriz? Kana susamış değil. C'ye alak artık ya. 3 inhibitor oldular. O kadar sıkıntı değil. Ne istemezler bence. Jungle'lar ölü ve lane sürekli onlara pushluyor şu anda. Ben de şuraya toteme gideceğim. Bizimkiler de olsun, Nash alıp dümdüz bitirelim ya. Başlayacaklar mı? Ama ben orayı klikleyemem. Tipi atıyor birisi. Hiç sorun değil. Sağdan soldan pushlanıyor. Hepsi gelemez buraya. Çok hızlı oynadı bu arada. Yetişemiyoruz. Aniden de araya böyle çok fazla girmek istemiyorum. Girdim en sonunda. Sen hakikaten sakatsın be. Ben niye İrelia'ya uyuyorum ki? O çocuk salak. Ben niye o çocuğa uyuyorum ki?
Ya girmemem lazımdı bu arada. Yani girmemem lazımdı. İleriye çok oynayınca araya girmeye korkuyorum da E atayım dedim. E attım gibi işlerine öldüm. Vlad temizledi oraya. Güzel. Lee Sin güzel oynadı. Q'yu güzel tutturdu. Vlad onu da tekleyebilir. Tabii yakalayabilirse. Bu çocuk da çok hızlı. Güzel dodge. Neyse, Nash almaları da çok sorun değil. Kazanamayacaklar bence. Ha, late'de Vlad Ezreal'ız. Kanka öleceksin ya. Bence W bas kaç yani. Öldü. Lee Sin. Kanka bak ult lan oğlum. Abi Lee Sin nerede hangi komboyu atacağını gram bilmiyor ya. Ulti at sonra Q at kanka şimdi yani. Bekleme onu. Tek atacaksın ha. Bak Lilia'ya karanlıktan gidiyorsan bir o kraliçenin tacı falan yoksa QW ulti yapacaksın karanlıktan. Ya da dibinde çok mu fazla hareket hızı var? Ulti range ulti koy, Q'yu koy yani. Yanlış yerde yanlış komboları yapıyor ama oynuyor bir şekilde. Zonya'm duruyor bu arada benim. Zed bir yerlerde bekliyor olabilir. Zed İrelia'ya gitmiş. İrelia bir daha ölecek mi? Ne flash yaptım. Bir otoya öldü zaten. Kadime patlayacağını biliyorduk. Şu inter almamız lazım. Değil mi? Oyunu kaç saattir tutan sadece Zyra'nın böcekleri. Biriniz şu Zyra'ya tek atsın da ben gideyim oyunu bitireyim ya. Ha? Bitireceğim, bitireceğim, bitireceğim. Tertemiz. Tertemiz maç abicim. Kötü oynadığımız yerler oldu ama çok fazla hata yaptığımızı düşünmüyorum. Tek hatamız orada İrelia'ya güvenmekti diyebilirim. Daha başka şekil tabii ben maç içinde kendimi o kadar göremiyorum. Yine de maç içinde hatalarım olabilir. Yani zaten çoğu oyuncu kendini izlemediği müddetçe doğru oynadığını sanıyor. Yani şu anda ben doğru oynadığımı düşünüyorum. Tabii izlesem birkaç hatamı yakalarım tabii ki de illa. Hasarımıza bakalım. İrelia dışında hepsini alak. 29k damage'imiz var. Gayet iyi. İrelia da 30k vurmuş bu arada. Güzel buff yemiş bence o İrelia. Yani şu böyle kötü oynayarak da İrelia'yı öyle oynayabiliyorsa oyun bilgisi sıfır olarak İrelia'ya bayağı güzel bir buff gelmiştir. Neyse agalarım, video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.